Merhaba arkadaşlar, Taşdemir Muhabbet Kuşu Hobi Üretim Ailesi'ne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle kandiliniz mübarek olsun arkadaşlar. Umarım bizim için hayırlısı olur. Yüce Allah'tan hayırlısını dileyelim arkadaşlar. Tekrardan hepinizin kandili mübarek olsun arkadaşlar. Bugün üretimhane temizliği falan yaptım. Yerler ıslak, su değişikliği falan yaptım. Biliyorsunuz benim burada bir lavabo olmadığı için taze su gelen bidonla su getiriyorum şişeyle. O şekilde kuşlarımızın suluklarını dolduruyoruz. Çok kirlenen sulukları götürüyorum evimde, yıkıyorum, temizliyorum, getiriyorum arkadaşlar. Onu da öyle söylemiş olalım. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber kuşlarımıza bakacağız, yavrularımıza bakacağız. Yeni kuşlar getirdik, bazı kuşlar verdik, onlardan söz edeceğiz arkadaşlar. Önce yeni gelen kuşlarımızdan bahsedeyim arkadaşlar. Bir de üzücü ve kötü bir haberim var. Onu da videonun sonunda söyleyeceğim arkadaşlar. Oraya kadar izleyenler öğrenir. Şöyle bir tane erkek kuşumuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu dün akşam geldi, yeni geldi. Çok güzel ve kibar bir kuş arkadaşlar. Normalde bu rengi ihtiyacım var mıydı? Güzel oldu. Kuş ihtiyacımız yoktu. Ama böyle bir renk ihtiyacımız vardı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çok güzel bir kuş. Renk olarak böyle kül renklerinde. Beyaz kanat kül renginde çok hoş bir kuş arkadaşlar. Bunun eşi de var. Eşiyle beraber aldık ama bir tanıdığımızdan aldık. Ama ben eşini pek güzel olduğunu düşünmüyorum. Pek yakıştıklarını. O yüzden yeni bir eşleme yapacağım. Eşi de bu arkadaşlar. Şöyle netleştireyim. Eşi de bu en baştaki en berideki bir kuş arkadaşlar. Eşi de kızgın. Güzel bir dişi arkadaşlar. Şu an elimde 5 tane dişi kuşumuz var arkadaşlar. Ama bizde fazlalık erkek olmadığı için şu an kuşlarımızı bekletiyoruz, dinlendiriyoruz. Eş atacağız. Eş atacak güzel kuşlar denk getirdiğimizde eş atacağız arkadaşlar. Bazıları da dinlenmeye devam edecek. Onu belirteyim. Şuradaki kuşumuzun yüzü bu tarafa dönen kuşumuzun poposu biraz inmiş aşağı doğru. Galiba kızgınlık yumurtası atacak arkadaşlar. Aslında o kuşla da eşi atabilirim denemek amaçlı ama şöyle biraz bekleyelim. Acele etmeyelim arkadaşlar. Ben farklı bir kuş düşünüyorum. Onu da şimdi size göstereyim. Ben şuradaki nerede kuşumuz? Şöyle yavrular besliyor galiba. Şöyle açayım. Şu kuşumuz arkadaşlar. Şu pastel renklerindeki dişi kuşumuzla eş atmayı <coughs> Pardon, özür dilerim. Buradaki dişi kuşumuzu da eş atmayı düşünüyorum. Bunun da renkleri farklı bir renk. Güzel bir renk arkadaşlar. O yüzden bu kuşta eş atarsam veya yumurta doluluğu alabilirsek bizim için çok iyi olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama bakalım hayırlısı. Veya şuradaki az önceki popul tüyü inen kuş olur. Ya da 6 numaradaki bu benim kuş, biliyorsunuz üretimdeki kuşum. Bu maalesef yavrularını öldürdü. Aslında belki videodan sonra denemek amaçlı onun yanına atarım. Öyle bir deneme yaparız arkadaşlar. Bir tane yavrusu vardı bildiğiniz gibi, maalesef yavruyu öldürdü. Bakamadı. İlk kuluçkada 5-6 yavruya baktı biliyorsunuz önceki videoları izleyenler. Ama bu kuluçkada bizim için olmadı. Yavruya bakamadı arkadaşlar. Yumurta doluluğu sağlayamadı. Yorgunluktan mı oldu diyeceğim. Daha ilk kuluçkasıydı biliyorsunuz. Sezona biz yeni başladık. Olmadı. Nasip değilmiş. Hakkımızda hayırlısı. Arkadaşlar Instagram'da kısa videolarda paylaştığım bu çiftim çiftleşmişti biliyorsunuz. Bu dişimiz de yuvaya girip çıkmaya başladı. Benim tahminimce bir 10 gün içerisinde falan yumurta yapacak Allah'tan inşallah diye umuyorum. Bakalım hayırlısı arkadaşlar. Eşi de bu. Oradaki erkeğe benziyor arkadaşlar. Bu renkte kuşlar alabilirsek güzel olacak bizim için ama hayırlısı bakalım. Yani oradaki erkek de bu renkte biliyorsunuz. Yine göstereyim. Hemen hemen aynı. Güzel bir renk. Şöyle açayım net göstereyim. Güzel bir renk. Umarım o renkte kuşumuz olur. Mümkünse dişi olsun artık. Çünkü birbirleriyle eşleme yapmamız için iyi olur. Sürekli aynı renkler olmaz. Buradaki lutino yavru veren kuşlarım arkadaşlar 5. yumurtasını yaptı. Bunlar zaten hep 5 yumurtluyor. Şöyle göstereyim. Dişimiz kalktı. 5 yumurtluyor arkadaşlar. 5'ten fazla yumurtlamıyor. 5 kuştan da genelde bir kuluçkada vermiyorsa ikinci kuluçkada lutino yavrular veriyor. O yönden sıkıntı yok. Buradaki 10 numarada şöyle mavi bir erkeğimiz vardı biliyorsunuz. Eşi de yeşil bir kuş arkadaşlar. Eşini de şöyle göstereyim. Şöyle yeşil bir kuş. Bunlar da ikinci yumurtasını yaptı. Ama bu kuş 3 günde bir yumurtluyor. 2 günde bir yumurtlaması gerekirken 3 günde bir yumurtluyor. Olsun, sıkıntı değil arkadaşlar. Bizim için sorun olmaz. Sağlıklı kuluçka yatsın, sağlıklı yavrulara baksın. Buradaki gök mavisi çiftimi biliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar da 3 yavruya bakıyor. Bunları ilk aldığımda güzel yavru aldım arkadaşlar geçen sene. Bu sene yumurtaları çok dolduramıyorlar.
Ama olsun, biz de altlarına yumurta atarız. Bakın arkadaşlar, sapsarı bir kuş. Ben altına yumurta atmıştım. Bu kuş sapsarı olacak. Ama lütino değil. Siyah arkadaşlar. Belki DF verebilir. Mesela bu kuşumuz da sarı yavru verecek. Sarı olacak. Şuna bakalım. Yok, bu farklı bir renk olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siyahlık var bu kuşta. Bunda da var aslında biraz ama henüz daha belli. Ama biri sarı olacak. Belli zaten, gördüğünüz gibi sarı sarı tüyleri mevcut. Ama lütino değil arkadaşlar. Belki ondan gelen yavrular lütino verebilir. Onu söyleyelim. Onun dışında buradaki bir kuşum vardı biliyorsunuz, yavru. Bu kuş biraz rahatsızlandı. Biraz vitamin verdim. Biraz ilaç verdim. Hemen de çıkmaya çalışıyor. Bakın hemen ele gelecek. Biraz ben elle besledim bunu. Biraz mama falan verince elimle. Ama içeri gir, içeri gir, içeri gir, içeri gir. Heh. Heh, şöyle içeri girsin. Benden bir şeyler bekliyor. Birazdan buna da el beslemesi yapacağız arkadaşlar. O videodan sonra devam edeceğiz. Biliyorsunuz burada 23 numaradaki erkek kuşumuzu kaybettik. Sarı bir kuşumuz vardı. Dişi şu an tek başına yumurtalara bakıyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 3 tane yavrusu var. Yerli yavrusu. Onları da büyütüyor. Buradaki kuşumuza jumbo bir dişi atmıştık biliyorsunuz. Kendisi de yuvaya girmeye başladı. Kapatalım. Önceden burada bir yavruya bakıyordu. Yavrumuz da şu arkadaşlar. Gayet güzel bir yavru. Nerede o yavru? Ha, yemiyor arkadaşlar. Güzel bir yavru arkadaşlar. Buradaki kuşlarımız sürekli çiftleşiyor ama henüz bir yuvaya girme falan olmadı arkadaşlar. Şöyle 17 numarada kuşlarımız vardı biliyorsunuz. 2 tane yavrusu vardı. Buradaki dişi kuşu, anaç dişi kuşu aldım arkadaşlar. Buraya eş attım. Böyle bir parçalı kuşumuz vardı Japones. Bunun yanına eş attım ve anlaştılar. Dişi de hemen yuvaya girmeye başladı. Şöyle göstereyim. Parçalı bir şeyler gelmesini istiyorum. Çünkü bu renkte elimizde Japonesimiz var. Bu şekilde parçalı kuşlar alabilirsek bizim için iyi olur arkadaşlar. Onun dışında dediğim gibi bu kuşu biraz burada bekleteceğim arkadaşlar. Yani şuradaki kuşlar eş atana kadar veya 4 numaradaki kuluçkamın 2 tane yavrusu kaldı. Biri daha yeme düşerse oradaki kuşu alıp hemen burada bir deneme yapabilirim 1-2 günlüğüne. Yoksa da salmadan bir şeyler ayarlayacağız artık bunu arkadaşlar. Hangisiyle anlaşırsa diyelim.
14 numaradaki kuşlarım tekrar yumurtladı arkadaşlar. Böyle bir yeşil kuşumuz vardı biliyorsunuz. Hemen geri yumurtladılar. Dişi şu an yumurtaya yatıyor gördüğünüz gibi. Maşallah demeyi unutmayalım lütfen. 15 numarada yavrularımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim, 4 tane. Dal darısı bıraktım buraya yavrular yesin diye. Biraz da yemişler. Ufaktan da olsa yiyorlar arkadaşlar. Şöyle kapatalım geri. 16 numaradaki bir tane yavrumuz çıktı mı? Yok, 16 değilmiş arkadaşlar. Karıştırdık. Bunların daha günü var, 1-2 günü. 19 numara 3 tane oldu Japonesimiz arkadaşlar. 4'e de çıkacak Allah nasip ederse. Şunu da alayım ben. Yumurtanın şeyi. Diğerine bakalım, bir çatlaklık falan var mı? Yok ama çıkacak arkadaşlar. Bu da dolu. Bunlar da 3 tane. Bir tane daha gelecek arkadaşlar. Buradan nasipse. Az önce dedim ya bugün yavru çıktı diye. O 3 numaraydı arkadaşlar. Ben karıştırdım. Kusuruma bakmayın. Şöyle göstereyim. Yeni doğmuş bir bebek arkadaşlar. Bu da son olarak şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz benim şuradaki dişinin eşi vardı. Şov bir kuş. Buraya bırakmıştım. Biraz rahatsızdı ufaktan. O kuşu maalesef kaybettik arkadaşlar. Bunu da videonun sonunda söyleyeyim dedim. Fotoğrafını falan paylaşmak istemiyorum. Çünkü o kuş benim için çok değerli bir kuştu. Kaybedince çok üzüldüm. Yapacak bir şey yoktu maalesef. Bu arada videoda da bir çiftleşme olacak gibi, bakalım. Çiftleşecekler mi? Yok galiba, utandı dişi, içeri girdi. Tam kamerayı döndürdüm. Kaçtı arkadaşlar. Onu belirteyim. Onun dışında belki şu 2 numaradaki kuşu da deneyebilirim. Çünkü bunların bir tane yavrusu kaldı. Dişimiz kızgın. Onun için belki deneme imkanım var. Ama istemiyorum çünkü ben 4 numara istiyorum. Ama yine de bir deneyebilirim. Hani o kadar kuşla deneyip eş alamazsak mecbur bir tane bildiğimiz bir kuşla deneyeceğiz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar tekrardan herkesin kandili mübarek olsun. Umarım güzel olur bizim için. Hayırlı olur. Bu 3 aylar inşallah hepiniz için, hepimiz için güzel geçer diyelim arkadaşlar. Ve videoyu burada kapatalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.